ولا يدوم إلا ملكه، توحد بالبقاء وتفارد بالعظامة والثناء، وخلق خلق الموت والفناء، كل شيء خالق إلا وجهه له حكم وإليه ترجعون. يا عبد الله ابني، يا Erdalê kurê Sudayî, ya Erdalê kurê Sudayî, tu bizane çiqas insan mexlûqatê hatine dünyayê, ser rûyê dünyayê, rojekê dê ev heyata dünyayê xilas bîtin, bîne heyata te. Rab العالمین مازن inşallah Teala sabra te bu qebrê da bînitin. Rab العالمین مازن inşallah Teala emelê te baş û cindî paqij bîn pêşiya te. Bi qebrê henî bo te bikete qebreke qebrek baqatê ku Xudayê Teala xelq kirîn û dayne ser rûyê dünyayê ji wana melaîketê Xuda jî hene. Dê bên pirsiyarek ji te bikin. Tu ji qet û qet ji wan dayî ya ku em hemî dê rojekê bêne wê heyatê çi kesekê baqî nemîn ji Xudayê Teala jî. Tu bizane ser wê heq. آمين والحمد لله رب العالمين. گل جماعت الحمید گل خیرات خدا خیرات همی مازی کردین همی حق خدا حلال کن. گل جماعت چی تج بالا نبن
Hacı Kerem geldi.
Gelin cemaati az evli diyeceğim, hikmeti diyeceğim, heme xeybe ser çöğme ser seyme heme gela azab ditiye.
کلام کنه فراوین حج کلام کن.
Yeki ya düyüşi ev xotay me tuni nebe ya hemi ya. Az bir jovat kem un hatını lira ev ve fatih khonde ev ve pişava kere ev ve telefon kere teşekkür hemiyat kem. Başıngici ad bejim arjoma ev bu föyni kes balona bitin. Havaki davata ki mekire davata ma davata Erdaliye. Amızanı davata Erdaliye. Teşekkür ve hamiyat kem hemi gela xeybe ser çap ricam ev bu kes balona bin. Gunda hem hazırlık kiye ricam ev haya. Gele teşekkür ve hamiyat kem خیبه سر چوبه سر سریمن.
Xwedê
Sera hatin ez bedela malbata Hecî Seracdînê teşekkürê ve hemiyat kem em ê Fatiha ke bixwînin. Yê hez diket bila bimînît, yê hez neket bila biçî, belki hindeka şûl emel hebîtin. Êdî em cih êdî gelek qerebalix em neşên xir bine bederê mizgeftê. Yê hez diket bila bêne firayînê, firayîn hazir e yanî.
Seyda Seyda Firavun hazır ha.
Ama em ê Fatihê bixwînin êdî yê hez bila bêne firayînê.
Bala bala bala.
أعضاء لميت حماية المرحوم المعلوم الفاتحة مع الصلوات.
Civakê xema me her kesekî ye. Qîmeta wê civakê bû, değera wê civakê bû. Evro ke dilê her kesekî yê bo Erdal avukat têşîtin. Em mecbûrin jî sabrê bikin, şükrê bikin. Takdîrê îlahî ye. Çi ji destê kesê newê. Ama em wê tiştê bêjin. Ew bêhiqûqiya, ew bêedaletiya bûye sebebê wê hê jî Xuda qebûl neketin. Xuda xêra cemaetê binivîsite, Xuda sabrê bide te me hemiya.
Xwedê razî bî teşekkür ediyorum vekilim. Gel xeyr ser çoğu matine. Gel xeyr ser çoğu matine. Xwedê razî bî inşallah.
Xuda sabrê bide. Xuda.
Değerli basın mensupları, e, yaklaşık üç ay önce e, elin bir trafik kazası sonucu Erdal meslektaşımız, dostumuz, arkadaşımız ağır yaralanmıştı. E, sonrasında tabii hastaneye kaldırıldı. seksen beş gündür hayata tutunma mücadelesi veriyordu. Çok çabaladı, çok mücadele etti. Ama maalesef dün akşam itibariyle saat yirmi iki sularında hayatına gö- gözlerini yumdu. Gözlerini yumdu. Çok üzgünüz. Çok acılı bir hayat hikayesi var Erdal'ın. Bir hayat hikayesi daha eklendi hayatına aslında. Yani sözün bittiği yerdeyiz. Lafın bittiği yerdeyiz aslında. Belki herkes kader diyecek buna. Belki Allah'ın takdiri denilecek. Evet doğru. İnançlı bir insan olarak bu görüşteyim. Böyle bir inanca sahibim. Evet vefat etti, Allah'ın takdiriydi. Kaza da öyleydi. Ama bana göre Erdal Safalı ihmaller zinciri sonucunda hayatını kaybetmiştir. Biz bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Buradan tüm yetkililere tekrar çağrımız var. Hakkari coğrafyası uzak bir coğrafya olabilir. Sesimizi yükseltememiş olabiliriz. Derdimizi aktaramamış olabiliriz. Bugün tekrar bütün yetkililere, Cumhurbaşkanı'na, Sağlık Bakanlığı'na ve Hakkari Valisi'ne bir kez daha sesleniyorum.
Lütfen şu yolları düzeltin. Lütfen şu hastanelerimize sahip çıkın. Hastane var, doktor yok. Doktor olduğu zaman teçhizat yok. Erdal'ın kaza süre- sürecinde maalesef bu ihmal öldürdü. on iki saat sonra Van'a götürülebildi Erdal'ımız. Neden ama? Niçin? Neden beyin cerrahı yok Yüksekova'da? Neden Hakkari'de beyin cerrahı var da teçhizat yok? Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin bir yeri değil mi? Hakkari, Hakkari ili Türkiye Cumhuriyeti'nin bir ili değil mi? Biz coğrafya kaderdir diye geçip gidemeyiz. Biz bunu kabul etmiyoruz. Coğrafya bir kader değildir buradaki insanlar için. Konuşmakta zorlanıyorum gerçekten. Ama buna lütfen herkes sahip çıksın. Siyasetçilerimiz sahip çıksın. Bir anjiyo ünitemiz yok. Yüksekova'da yıllardır bağırıyoruz. Son üç dört yıldan beri onlarca insanımızı kaybettik bu yollarda, bu hastanelerde, bu yetersizlik durumlarında. Artık sesimizi herkes duysun lütfen. Nereye kadar? Ka- coğrafya kaderdir deyip geçinecek miyiz? Kabul mü edeceğiz? Asla bundan sonra kabul etmeyeceğiz. Bir kez daha yetkililere sesleniyorum. Bu yolları yapın. Doktor getirin şu memlekete. Hastane kurun. Bir tane devlet hastanesi var. İçinde insan yok. Doktor yok. Doktor varsa bile teçhizat yok ya. Ya biz bile kaderimize terk mi edileceğiz böyle? Erdal bizim her şeyimizdi. Biz Erdal'ımızı yitirdik. Bizim canımızdı, arkadaşımızdı, meslektaşımızdı, dostumuzdu. Her şeyden önce bir hukukçuydu, bir avukattı. Yine görevini icra ederken bu yolda kaza geçirdi ve vefat etti. Yine görev sebebiyle yollardaydı. Yani hepimiz bu yollarda vefat edebiliriz, trafik kazası geçirebiliriz. Ama biz evet hep konuşuyoruz ama icraat bizde de hata var. Bir baro başkanı olarak öz eleştirimi verebilirim. Eğer devletin parası yoksa bir anjiyo ünitesi yapacak kadar biz buna da varız. Biz tüm imkanlarımızı seferber edip Yüksekova'da bir anjiyo ünitesi kurdurtabiliriz. Çok zor bir şey değil bu devlet için. Bir tane cenaze yıkama yerimiz yok değerli arkadaşlar. Yani hastanede biri vefat ettiği zaman hastanedeki ölü yıkama yeri haricinde Yüksekova'mızda bir yer yok. Bu kadar zor bir şey mi? Bu, bu insanlar bu kadar hak ediyor mu bunları? Siyaset ağzıyla konuşmuyorum. Hukukçu ağzıyla konuşuyorum. Biz hukuk arıyoruz, adalet arıyoruz.
Çok doluyum. Ben başta yani sözlerime son verirken başta Erdal'ın ailesine, sevenlerine, yakınlarına ve baro camiamıza sabırlar diliyorum. Mekanı cennet olsun diyorum. Çok üzgünüz. Gerçekten çok üzgünüz. Teşekkür ederim.
Roba, roba, oğlum, roba, roba. Diye bir yok ki. Bir şükür şükür خدا نوی cemaati hadi hami bana خدا.
آره ما هم خدای خدای از جماعت همه چیزی ما کسی بوست همه توی منه نه.
Roba, baba ne? De abi ya خدا.
اول خود دا اف خلیاقتا بو مرو فت مرو هگر نگیری اف خلیاقتا همه هات بو خاطر دیارم مرو فدرلیه.
Yok neden yapacağım? Sıkı
<laughs>